Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Benim gibi çalışan tüm arkadaşlarıma, abilerime, kardeşlerime kolay gelsin. İstirahatte olanlara da hayırlı istirahatler diliyorum. Nerede? Aracımız burada. Aracımızın bakın işte görüyorsunuz. Lastiğimiz patlak arkadaşlar. Şu an lastikçiye geldim. Bu lastiği yaptıracağım. Şimdi lastikçi arkadaş baksın. Hemen açacağım yine. Evet arkadaşlar, şimdi lastiği sökecek. Lastikçi arkadaş hortumu getiriyor. Sökecek. Lastiği söktük arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben çektiğimi zannediyordum ama çekmiyormuş. Sonradan farkına vardım. Balatalarda bakamıyoruz ki. İşte görün arkadaşlar. Fren körüğü. Kampana. Bakalım lastik. Lastiğimiz orada. Yamayı bulunca açacağım arkadaşlar. Bir yamayı bulalım. Evet arkadaşlar. Lastikte patlak yokmuş. Sibobin iğnesinden kaçırıyormuş. İğneyi değiştiriyor. Havasını tamamlıyor. Getirip takacağız. Demin lastik sökülürken çekim yapıyorum zannettim. Meğer çekim yapmıyormuş. Videoyu almamışım. Şimdi bari takarken göstereyim size. Görüyorsunuz. Firmadaki teknolojiye bakın arkadaşlar. Çekici koymuş. Teknoloji. Vallahi billahi. Bakalım. Çok güzel esiyor burası. Yani canımız burada yatıyor.
Burada da hurdacılar demir memir alıyor arkadaşlar. Arabalarda. Burada bir mahalle var arkadaşlar. Evler. Şu en sondaki kırmızı evin altında çay ocağı vardı. Seçkinin yeri. Şu beyaz evin altında yıkama var. Yani burada kamyonlar bayağı bir faydası vardı insanlara ama işte maalesef şimdi cebeci döküme gidiyorlar. O yüzden burası da böyle ayazda kaldı arkadaşlar. Önceden burası lastik yaptırmak için. O günler geride kaldı şimdi. Evet. Bakın şimdi. Evet, şimdi sıkmaya geçiyor. Buraya belediye Ağaçlı Kemerburgaz Ağaçlı Köyü Belediye Otobüsü. Buraya kadar geliyor arkadaşlar. Eğer şayet aracınız yoksa burası şu arkada sıkıyor. Arkadaşlar burası plaj. Eğer bu plajda arabanız yoksa gelmek için Mecidiyeköy'den Ağaçlı Köyü Belediye Otobüsü buraya kadar geliyor. Mecidiyeköy'den Ağaçlı Köyü otobüsüne bindiğiniz takdirde son durağı burası arkadaşlar. Hemen burası son durak. Yer. Plaj da burası arkadaşlar. Yani 100 metre gideceksiniz yürüyerek, plajdasınız. Yani öyle ufak arabası olmayan arkadaşlara böyle bir imkan da var yani. Evet, lastiğimiz bitti. Şimdi fişimizi yazdıralım, gidelim arkadaşlar. Yolda muhabbete devam ederiz.
Evet arkadaşlar, ne yaptık? Lastiğimizi hallettik. Geldik, doldurduk. Döküme doğru gidiyoruz. Demin burada bir şey dikkatimi çekti. Boş gelirken de Kısırkaya'da karavanlar falan gördüm. Acaba bir etkinlik mi var? Neyin nesi onu anlamış değilim. Onun için hem de açmak istedim. Size de göstermek istedim. Bakın gemiler orada. Arkadaşlar. Onun için burada açmayı gerektiriyorum. Evet, şurada bir şey var. Zannedersem bayağı bir karavan var arkadaşlar, gelmiş buraya. Artık etkinlik mi var? Neyin nesi? Onu bilmiyorum. Biraz daha yaklaşınca göreceğiz neyin ne olduğunu. Şöyle bakın, gemi orada. Zannedersem karavan onlar arkadaşlar. Hani tam net de göremedim demin. Oradan geçerken, boş gelirken son anda fark ettim. Neyse, hayırlısı diyelim. Şimdi göreceğiz ne olduğunu. Zaten sahile de yine bir iki tane daha karavan gelmiş arkadaşlar. Sahilde olduğu 3-4 tane karavan var aşağıda. Burada da bakın şu sol tarafta minibüsler burada bir çekim var. Dizi çekimi var. Aa, işte burası. Tamam, set ekibi bunlar. Evet, burada bir dizi çekimi var arkadaşlar. Hangi dizinin ise burada bir dizi çekimi var. Ben de zannettim ki bir karavan etkinliği var. Oysa bir dizinin elemanları bunlar. Sahilde yine denize giren arkadaşlarımız var. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Dediğim gibi buradan çok kum aldılar. Bakın orada giren gençler var. Buradan çok kum aldılar arkadaşlar. O yüzden burada yani bir adımda gidersiniz. O yüzden dikkat edin. Buraya gelirseniz dikkat edin. Ha, şurada bir karavan daha dur. Ha bakın, bu aşağıda 2 gündür bu karavan duruyordu. Oradan çıkmış buraya gelmiş. Şimdi yanında dursak yanlış anlar. İşte herkesin bir hevesi var arkadaşlar. Benim hevesim de şu an karavan yaptığımız için karavan. Ama tabii şöyle uzaklaştırayım az. Şimdi o arkadaşın yanında dursak yanlış anlar bizi. O yüzden gerek yok.
Anlamayacağını bilsem durur muhabbet ederim onunla. Ha gidiyor o da, bakın hareket etti gidiyor. Yolu açık olsun. 2 gündür o karavan sahilde arkadaşlar. Sahilde 2 gündür duruyor. Bugün çıktı. Güzel bir bisikletlik aparatı yapmış arkaya. Jandarma da geliyor karşıdan. Onu ben de yapacağım arkadaşlar. Bisiklet aparatı. Yani motor aparatı yapacağım da eğer şey yaparsak, dün bana ceza yazan ekip bu. Eğer dediğim gibi şey yapabilirsek en kötü ihtimal yani bir bisiklet falan koymamız lazım arkadaşlar. Şart. Çünkü yani gittiğiniz yerde hani ekmek almaya gidersiniz, onu yaparsınız, bunu yapmak lazım. O yüzden lazım arkadaşlar. Bu karavan panelvandan dönmeye benziyor. Panelvandan ama yok, camları boyamış herhalde. Yetişeyim diyorum da arkadaşımız maşallah iyi gidiyor arabası. Hızlı gidiyor. <laughs> La kardeşim yavaş git lan, niye öyle gidiyorsun hızlı hızlı? Evet. Ha bu yabancı plakalı arkadaşlar. Fazla yanaşmayalım buna. Bu yabancı plakalı, buna fazla yanaşmayalım, yanlış anlar. O yüzden biz o gitsin. O gitsin arkadaşlar. Ben şu döküme girince açayım. Sohbete muhabbete oradan devam edelim. Hemen açacağım. Evet arkadaşlar, dökümün içine girdik. Dökmeye doğru gidiyoruz. Az evvel telefonda konuştum arkadaşlar. İnşallah. Ya bu arada şu gelen seslere kusura bakmayın. Araba dediğim ya arkadaşlar çift çeker olduğu için böyle bazı sesleri yani olağan karşılayın. Eğer zaten çıra geçersem böyle bir sorunumuz olmaz zannediyorum. Neyse arkadaşlar. Bu tenteciyle konuştum arkadaşlar. Karavana tente takacak olan esnafla.
Ya inanın Kurban Bayramı'ndan beri adam beni oyalıyor. Yani ha geldim geleceğim, gittim gideceğim, ustayla konuştum, şunu yaptım, takla attım, makla attım derken arkadaşlar 3800 liraya alacağımız tenteyi şimdi 4,5'a alacağız arkadaşlar. Yani onun derdi zaten gelen zamdı bayramdan sonra. Çünkü Kurban Bayramı'nda biz konuştuk, anlaştık. Ben dedim gelin takın dedim hemen ama tabii bayramdan sonra gelelim falan filan dedi. Bayramdan sonra da herhalde bu zam olayları olunca bu iş yattı arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Ay şimdi gelip takmam da demiyor, takarım da demiyor. Bizi bir şeye soktu. Bilinmeze soktu arkadaşlar. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi bilmiyoruz. Telefon ediyorum, telefonumu açmıyor. Yani bir iki kere, iki üç kere söz verdi, gelmedi. Neyse bugün yine bir aradım. Ondan sonra açmadı. Bir daha aradım, açtı. Neyse öyleydi böyleydi. İşte abi tamam şimdi konuştum. Bugün kesin takacağız. Allah kısmet ederse dedi. Bugün takacağız dedi. Bakalım arkadaşlar, inşallah bugün takar. Gelir takarlar da bir derdimizden daha kurtuluruz. Zaten onu taktığımız takdirde bir tek şey kalıyor. Uydu alıcı kalıyor. Bu uydu alıcıyla ben arkadaşlar bu karavan şeylerine üyeyim de yalnız ya bu Facebook'tan şey oldum ben, siz söyleyin. Engellendim. Yani paylaşım yapamıyorum, yorum yapamıyorum belli bir müddet. Hani bir ay. Bir ay bana bir yasak koydular. Gelen ayın 11'ine kadar yasaklıyız arkadaşlar. Neyse konu dağılıyor ama yani yasak koyma sebepleri de işte hani birisi paylaşım yapmış. Gerçi ben böyle insanları ayıklıyorum arkadaşlar. Böyle paylaşım yapanları ben ayıklıyorum sayfamdan. Ama bazılarına da işte cevap yazıyorum. Ne gerekse, hani ne gerekiyorsa, nedense yazıyorum. İşte bu pahalılıktan falan bahsetmiş. İşte bilmem bir şeyler söylemiş. Hani nasıl diyeyim arkadaşlar? Hani hayatın pahalanmasından zevk almış arkadaşımız. Hani ben de oraya yazdım ki ya dedim işte bu hayat böyle, hani hayatın böyle pahalanmasından, yani ekonominin böyle olmasından hani hoşuna giden dedim, böyle olmasının hoşuna giden dedim. Hani ya Ermeni tohumudur ya Rum tohumudur diye yazdım.
Facebook beni hemen bir ay cezalandırdı arkadaşlar. Gerçi bu ilk cezamız değil. Benim birkaç senedir kullanıyorum da Facebook'u. Yani benim Facebook'um hiç bir ay açık kalmadı arkadaşlar. Hep ceza. Hep ceza, hep ceza. Benim de umurumda değil zaten. Sanki hani ekmek mi veriyor, aş mı veriyor ama işte ne yapacaksınız ki? Cahillik bende. Hani sanal alemde insanlarla tartışıyorum arkadaşlar. Ne gerek varsa moralimi bozuyorum. Hiç hani belki benim gözümde 5 para etmez. Belki ben onun gözünde 5 para etmem. Hani o tip insanlarla boşu boşuna muhatap oluyoruz. Neyse işte konu bu arkadaşlar. İşte bak konu nereden nereye gitti. Bu uydu işte, uydu takacağım karavana. Onu soracaktım işte Facebook'ta arkadaşlarımlar. Yalnız işte engellendiğimiz için soramıyoruz. Bir yolunu bulacağım, o işi halledeceğim arkadaşlar. Olmadı. Neta mıdır, data mıdır? Bir tane takacağız ondan. Gerçi ben otogardan taktırırım da işte kaça olur, kaça biter onu bilmiyorum arkadaşlar. En son 6-7 lira arasında bir şeydi. Bakacağız olmadı, onu da taktıracağız. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Artık biz bu yola girdik yani. Yani yapmışken de iyisi olsun, eksiksiz olsun. Hiç yoktan yani satarken bile gönül rahatlığıyla işte şuyum var, buyum var deyip satabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben ne karavanlar görüyorum. Adamın karavanında hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey. Ya bir tane karavan camı takmaz mı insan arkadaşlar? Takmamışlar maalesef. Neyse durun şurayı dökeyim. Öyle konuşalım. Bir saniye şunu dökeyim. Ya da hiç kapatmaya gerek yok ya. Devam ederiz konuşmamıza. Ha, şu arka tarafa gideceğiz. Gidelim şu arka tarafa doğru gidelim. Evet.
Evet, düğmemize de basalım. Evet, yavaş yavaş damperimizi takip edelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte şu uydu işiyle tente işini hallettim miydi Allah'ın izniyle, bir tek Webosta kalıyor. Onu da alacağım. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Karavanın böyle full artı full karavan arkadaşlar. Hiçbir eksiği yok. Dediğim gibi bir sonraki videoda değineceğim arkadaşlar. Yapılan şeyleri elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Bu videoda şey yapmayalım. Bu videoda normal şey olsun. Bugün şey yapacağım. Birazdan zaten kısmet olursa bir dahaki servis arabayı şeye götüreceğim arkadaşlar. Şantiyeye götüreceğim. Çünkü arabanın bir yıkanması lazım. Yağlanması lazım. Bugün biliyorsunuz lastiğimiz patladı. Lastiği yaptırdık. Patrona söyledim. Getir abi araba dedi, bir yıkansın, yağlansın dedi. Ben de götüreceğim arkadaşlar. Araba bir güzelce yıkansın, yağlansın. Ondan sonra bakacağız. Evet. Bir de fren balatalarını kontrol etsinler güzelce. Şöyle şey yapalım da. Ha. Evet. Pazartesi günü eğer kısmet olursa işte ya yine bu arabayı alırız ya da bir tır alırız arkadaşlar. İkisinden biri olur. Ama büyük ihtimalle bu arabayı alırım. Çünkü ben gerçekten arabayı hani şu bu işte arkadaşlar hiç bakılmamış arabaya, hiç. Biraz bakımı olsaydı arabaya var ya, bu arabadan bu kadar ses gelmezdi. Çünkü araba daha 120 binde arkadaşlar. Ama işte ufak ufak biz toparlayacağız arkadaşlar. Bakacağız, yapacağız. Eğer tabii biz devam edersek bu arabada. Başka arabaya geçersek Allah büyüktür. Bu arada unutmadan şeyi de söyleyeyim ya. Dün sağ olsun Metin arkadaşımız gelmiş. Bu Sarıyer'de oturan Metin arkadaşımız gelmişti. Yalnız işte üzüldüm ya arkadaşlar. Tam böyle paydos ettik. Servise <laughs> bineceğiz. Metin o ara çıktı geldi. Tanıştık orada kendisiyle.
İlla ki seyreder, dinler kendisi. Dinlerse Metin'den bir yardım isteyeceğim arkadaşlar. Metin motosiklet kullanıyordu. Şimdi ben de karavana bir motosiklet almayı düşünüyorum. O konuda inşallah Metin'den bir yardım alırız. Hani hangi motordan alalım, nasıl yapalım. Çünkü ben motor konusunda zıracemiyim, bilmiyorum. Motoru sadece hani gittiğimiz yerde işte markete git gel falan filan onun için kullanacağız. Biz öyle alıp da yani motorla bir şey yapacak halimiz yok. İşte inşallah Metin de anlar, bir tavsiyede bulunur bize. Buradan Metin kardeşime selamlar olsun. Güler yüzlü bir insan ama işte dediğim gibi üzüldüm. Akşam pek konuşamadık. Yani bir insan göndersen anca öyle olur. Servis şoförü arabaya doğru gidiyor, arabayı getiriyor. O geldi o an öyle bir tanıştık ama olsun. Bugün gelecekti ama gelemedi. Demek ki işi gücü var. Cumartesi pazarda biz biliyorsunuz yasak olduğu için orada çalışamayacağız. Bir saniye, telefon var. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar. Neyse dediğim gibi işte cumartesi pazar piknikçiler geldiğinden dolayı Sarıyer tarafı bize yasak. Bu Bilgöz tarafı, Kısıklı tarafı. O yüzden cumartesi pazar çalışmıyoruz. Pazartesi çalışacağız. Ben tabii bir iki tane yedek video çekmeye çalışacağım. Eğer çekebilirsem, yerim olursa bir tane yedek video çekeceğim. Onları da artık cumartesi pazar günü kullanırım arkadaşlar. En azından bir tane çekeyim ki bir tanesini kullanırım. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi, her zaman dediğim gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara şifa diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Bizim gibi ekmeğini böyle direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eşinize, dostunuza da tavsiye ederseniz memnun olurum. Tekrar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar selametle kalın arkadaşlar.